Merhaba dostlar. İnsanı ateist yapan sorulara bakmaya devam ediyoruz. Felsefi olarak, sadece felsefi olarak ele alsan şu soruyu, tamam mı? Yani sınıfta kalırsın. Nasıl sınıfta kalırsın? Yani felsefi olarak varlık her zaman yokluktan iyidir. Yani var olmak o kadar muazzam bir şey ki. Ölümle burun buruna kalsan mesela, yani kesinlikle kaçarsın. Yani ölüm tehlikesi varsa çünkü ölmek istemezsin. Yani ölüme hazırlıklı olup olmamak bile değil mesele. Kaçarsın çünkü ölümden korkarsın. Çünkü yokluktan korkarsın.
İyi de şöyle bir şey var. Korkarım çünkü şu anda varım.
Tamam.
Hiç olmasaydım korkmayacaktım. Böyle.
Ben diye bir mefhum da olmayacaktı. Yani şu anda varsın. Yani benim var olmam yok olmamdan daha mı iyi daha mı kötü diye konuşabilir, düşünebilirsin. Yani varlık muazzam bir şey. Hatta şöyle düşün, şöyle bir örnek vereyim sana. Galatasaray Lisesi'nde ortaokuldayken bir arkadaşım ki Tanrı'ya inanmıyordu ama bana şöyle bir şey demişti. Yani beni çok etkilemişti. Demişti ki yani cehennemde bile olsa yaşamayı, yani yok olmayı tercih ederim. Yani çocuğun belki şimdi onun ismini hatırlamıyorum ama bu sözü hiç unutamıyorum. Çünkü gerçekten çok önemli bir kavrayış. Yani ne kadar zorlukta bile olsan hayatta, yani tabii cehennem ayrı bir konu ama yani her zaman var olmak yok olmaktan iyidir. Var olmak, var olmanın dayanılmaz hafifliği falan diye böyle ifadeler vardır. Bunlar doğrudur. Yani var olmayının üzerine daha çok düşünmelisin. Bir, iki.
Peki varlığın kıymeti nedir?
Bir kere ben diyebiliyorsun. Ben diye bir kimlik var. Kişilik taşıyorsun. Kavram yani kendi zevklerin var, düşüncelerin var, karakterin var, kişiliğin var, ailen var, sosyal hayatın bir parçasısın, ailenin bir parçasısın, kardeşlerin var, yani dostların, arkadaşların var, bir statün var, amaçların, hedeflerin var. Yani hayat boş değil. Hayat ne kadar zorluk içerisinde bile olsa bir değeri var. Ve Tanrı da tabii ki yani bizi zulmetmek için yaratmadı. Yani o yüzden mesela imtihan dünyası dendiği zaman ben yani bir Hristiyan olarak buna direkt karşı çıkıyoruz. Neden? Yani Tanrı böyle bir düz mantıkla işte bir imtihan dünyası yaratayım. İmtihan edeyim bunları, işte kötüleri hepsini cehenneme atayım. Doğru dini bulun, doğru inancı bulun, hepsini de cennete atayım diye böyle bu kafa, ya bu mantıkla bir dünya yaratmadı. Onun için yani Adem'le Havva kıssası çok değerlidir. Bütün Hristiyan teolojisi Adem'le Havva kıssasının üzerine bina edilir. Neden? Çünkü Tanrı Adem'le Havva'yı, ilk insanları Adem bahçesinde bir paydaşlık, değil mi?
Yani orada bir yarenlik ediyordu diyor hatta eski çeviride. Onlarla yürüyordu, onları öğretiyordu. Bir aile olmak için yarattı bizleri. Ve İsa Mesih aracılığıyla mesela baba diyoruz Tanrı'ya. Tanrı'nın gerçekten bir yufka yüreği var, merhametli bir yüreği var. Sevgidir diyor mesela İncil. Tanrı sevgidir diyor. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Ona inananların hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun diye. Dünyayı sevdi derken taşı toprağı değil, değil mi? İnsanları sevdiği için. Onları kurtarmak istiyor. Onlara merhametini döküyor. Onları kendisine çağırıyor. Yani bu soruyu soran arkadaş kendini tamamen sevgiden soyutlamış oluyor. Yani Tanrı'nın böyle bir imaj yaratılıyor. Yani ikilemdeymiş gibi. Yani aslında kızmak istiyor ama işte kızmıyor falan. Ya da kızamıyor, sürekli sinir küpü cezalandırmak isteyen böyle bir Tanrı yok. İncil'in Tanrısı, tanıtılan Tanrı böyle değil. Sevgisini ve merhametini her zaman gösteren bir Tanrı. Ama iyi ve merhametli olduğu için, kutsal olduğu için de bazen baba nasıl terbiye ederse çocuğu, insanları da terbiye etmek istiyor. Yani Nuh Tufanı videosunda da buna girmiştik. Yani doğru cezalandırma var ama yine bir kurtarış da var daha sonrasında. Tanrı'daki olan yerimizi keşfetmek, Tanrı'yı keşfetmek. Biraz aslında insanlar Tanrı'yı arasalar, biraz Tanrı'ya yaklaşsalar Tanrı'nın sevgisini tadacaklar. Bütün mesele de bu. Yani Tanrı yüreklerinde yer vermiyor ve bozuldukça bozuluyor insanın fıtratı, doğası bozuluyor. Daha kötüye gidiyor. Ve Tanrı insanın yüreğine vicdan denen bir şey koymuş. Yani Tanrı yargılarında adildir der İncil. Tanrı bir şeye kızarsa da gerçekten bu kızmayı gerektirdiği için kızar. Cezayı da ceza gerektiği için verir. Ki İsa Mesih'in vermiş olduğu en büyük tesellilerden biri, ne mutlu yoksul olanlara diyor. Yani bu dünyada acı çekenler, onlar diyor göklerin egemenliği onlarındır. Orada taltif edilecekler. Huzura kavuşacaklar. Yani Tanrı hiç kimseyi unutmaz. Hiçbir kulunu unutmaz. Hiçbir yarattığı insanı, çocuğunu unutmaz. Tanrı'yı iyi kavramamaktan geçiyor böyle soruların kaynağı. Ve var olmak en değerli şeydir. Yani insanlar her zaman, değil mi, ölüme çözüm ararlar. Ölüme ilaç ararlar. Kimse ölmek istemez. Sevdiklerinin öldüğünü görmek istemez. Neden? Çünkü yaşamak tatlıdır. Tanrı bize sonsuz hayatı vermek istiyor ama Tanrı kutsal bir Tanrı olduğu için, ahlaksal bir Tanrı olduğu için, değil mi, bunu belli kriterleri içerisinde koymuş. Bunu biraz hani buna liyakat kesbetmemizi istiyor. Bunu layık olmamız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler efendim. Eğer ateist yapan sorular olarak yeni fikirleriniz varsa, yeni sorularınız varsa lütfen bize ulaştırın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Esenlikler.